Merhaba arkadaşlar, kakaolu bisküvi yapıyoruz.
Öncelikle pudingimizi hazırlıyoruz.
Evet. Bak arkadaşlar, böyle karıştırıyoruz.
Evet, karıştırmazsak ne olur? Puding olmaz. Değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi Görkemciğim?
Bisküvileri diziyoruz.
Evet, dizelim bakalım. Öncelikle şöyle diziyoruz anneciğim. Yanlarını diz anneciğim. Evet. Bir tane daha. Evet. Bir tane de şöyle. Dizelim başka. Al bebeğim.
Başka da karı.
Evet.
Birazcık diziyoruz, diziyoruz. Birazcık da şöyle şöyle diziyoruz.
Evet. Aferin. Hiç boşluk kalmayacak şekilde olması gerekiyor. Evet. Şöyle yapabilir miyiz? Şöyle. Yanına bir tane daha.
Böyle da bu.
Evet. Önceki bütün bisküvilerimizi diziyoruz değil mi Görkemciğim?
Evet.
Evet. İki tane kaldı.
Tanesi de şöyle.
Evet.
Tanesi de şöyle.
Şimdi şunu kaldıralım şöyle.
Anne ben de yapacağım.
Sen. Tamam anneciğim. Al. Dök bakalım. Dök bakalım hepsini. Dök, dök, dök anneciğim dök. Dağıtmam gerek biraz. Evet. Yavaş. Yavaş. Biraz daha bir kaşık daha al anneciğim. Bir kaşık daha. Sonra dağıtmamız gerekiyor. Bir kaşık daha al anneciğim, öyle dağıt. Bir tane. İkiye bölmemiz gerekiyor. Dur ben ikiye böleyim, sen şu kenarları. Peki anneciğim.
Tamam.
<laughs> Evet. Şuraya koy. Bir de şuraya koy. Bir boşluğumuz kaldı. Aferin. Şimdi pudingi sen koyayım değil mi anneciğim?
Ne?
Puding.
Biraz da yapıştıracağız değil mi?
Evet.
Mi? Burada zaten
Bir tane daha bisküvi dizeceğiz üstüne. Sonra bitti. Bisküvi tatlımız hazır. Değil mi anneciğim?
ben diyeceğim, sen yapana kadar ben diyeceğim. Yani
Ben sana vereyim anneciğim.
teşekkür ederim.
Kırmana gerek yok ama öncelikle ortaları bir dizelim. Sonra yanlara kırmamız gerekiyor anneciğim. Şu köşeye koymamız gerekiyor. Düzgün. Biraz daha ittir. Şu köşeye doğru.
Bunu da yapalım. Bitiyor mu?
Evet. Son katımız bu.
Ve son katımız.
Biraz değişik bir bisküvi tatlısı oldu ama olsun. Görkem Usta yaptı. Al. Evet.
<laughs> Tayland gibi oğlum.
Al bakayım. Gör. <laughs>
<laughs> Nerede?
Tamam. Tamam Görkemciğim. Al.
Tabii.
Anne dudağı getir.
Ama Görkem hayır oğlum.
Anne bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım anne. Bana ver.
Al anneciğim.
Bana da ben çizeyim. Kekimiz hazır. Bir.
Evet, düzeltelim şimdi. Ha. Aferin sana anneciğim. Aferin benim oğlum.
Buraya da, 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 ay, ay,
Aferin sana. Evet, her tarafına dök anneciğim. Köşelere de. Köşelere. Evet, şuraya da anneciğim. Aferin benim oğlum. Şuraya da anneciğim. Şuraya işte. Dur, çevirelim anneciğim. Dök anneciğim. Dök annem. Evet, şuraya da anneciğim.
Ne?
Şuraya dök anne. Aferin. Evet. Bitti mi anneciğim?
Oldu. Evet.
Aferin sana.
Kekimiz hazır.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.